Çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz. Fenerle kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Dün akşam deplasmanda Manisa Spor'la oynadığımız ve 90-82 kazandığımız maçı konuşacağız. Öncelikle dün itibariyle sizler sayesinde ilk hedefimiz olan 100 aboneye geçtik. Hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu bize sıradaki hedefimiz 500 aboneye ulaşma yolundaki büyük bir çalışma azmini kazandırdı. Elimizden geldiğince daha geniş içerikler ve yayın kalitemizi arttırmak için çalışacağız. Abone olmamış seyircilerimiz abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Karşılaşma başlamadan önce her iki takım da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikal ediş yıl dönümünde onu anan bir pankartla parkeye çıktı. Fenerle Kimse Başa Çıkamaz ailesi olarak da ebedi liderimiz ve önderimiz Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Maça başlarken öncelikle maç kadrosunu saymak istiyorum. Maça Metecan Birsen, Nikola Melli, Sertaç Şanlı, Skylar Mays, Melih Mahmutoğlu, Nigel Hayes-Davis, Emre Ekşioğlu, Devon Hall, Marko Guduric, Artur Zagars, Boban Marjanovic ve Erten Gazi kadrosuyla parkeye çıktık. İlk beşimize gelecek olursak, ilk beşimizde Devon Hall, Sertaç Şanlı, Nigel Hayes-Davis, Skylar Mays ve Emre Ekşioğlu beşiyle parkeye çıktık ve maça başladık. İlk çeyrekte Manisa pota altı basketleri atarken biz de daha çok üçlüklerle karşılık verdik. Manisa'nın Litvanyalı pivotu Ekodas bu çeyrekte çok etkiliydi ve onu durduramadık. Ama ona rağmen ilk çeyreği 24-21 önde bitirdik. İkinci çeyreğde Boban ve Zagars'ın etkili oyunlarıyla başladık. Hemen fark bizim lehimize 6 sayıya kadar çıktı. Bu maç geçen lig ve Euroleague maçının aksine üçlüklerimiz giriyor, onu söyleyeyim. Çok yüksek üçlük yüzdesi var ikinci çeyrekte dahil olmak üzere. Boban yine çeyreğin yıldızı rolüyle attığı sayılar yanında asist, blok, rebound ve top tamamlama ekledi. Geriye bir tek üçlük kalmıştı, onu da attı en sonunda. Kendisini linçleyenlere oyunuyla cevap verdi. Büyük ihtimalle yine <laughs> birçok kişiyi tweet sildirmiştir.
Bir de ilginç bir anekdot anlatayım. Zagars hata yapınca Saras çok acayip fırçalıyor, kıpkırmızı oluyor. O görüntüleri görünce benim aklıma şey geldi. Obradovic, Bogdanovic öyle fırçalardı. Ha, kıpkırmızı, hatta morardı suratı. Çok fazla üstüne giderdi Bogdanovic'in. Ama ne oldu, Bogdanovic en sonunda NBA'ye gitti. Çok büyük oyuncu oldu. Ha, buradan büyük hocalar büyük olacak oyuncuları geliştirmek için üstlerine bayağı gider yüklenirler. O gelenekten bakarsak da Zagars'ı çok farklı yerlere getirecek Saras. Ben öyle hissettim dün akşam. Ya bu sadece dün akşamlık bir mesele değil. Sezon başından beri öyle ama dün akşamki bir an o görüntüyü görünce aklıma işte direkt Obra geldi. Bunu anlatmak istedim. İlk yarıyı özellikle Boba'nın etkili oyunuyla 48-41 önde bitirdik. Üçüncü çeyrekler Fenerbahçe'nin çıkışa geçtiği çeyrekler oluyor bu sezon genelde. Aynı iradeyi koyarak yine üçüncü çeyreğe başladık ve farkı 10 sayıya kadar çıkarttık. Bu çeyrekte özellikle Nigel Hayes Davis devreye girdi ve bu iş bende sinyalini verdi. Yine Echodas'ı durduramadık bu çeyrekte. Takımını maç içinde tutuyor. Çeyrek sonunda 74-62 önde bitirdik. Son çeyrekte Zagars'ın üçlükleri rakibin yaklaşması engel oldu. Bugün Zagars bayağı korkusuzca kaçırsa bile üçlük atmaya devam etti. O bakımdan önemli. Çok kritik zamanlarda da başarılı oldu bu üçlükler. Tam yakalamaya başlayacaklar bizi. Biraz farkı kapatıyorlar. Hop Zagars üçlük. Moralleri bozuluyor. Ondan sonra biz alıp devam ediyoruz. Son 4 dakikaya gelirken yorulmayan ve durduramadığımız Echodas sayesinde Manisa farkı 6'ya kadar indirdi ama ondan sonra yaptıkları hatalar ve top kayıplarıyla cezalandırdık. Özellikle Melih'in üçlüğü o 6'ya indikten sonra bir top kaybı yaptılar. Melih anında üçlüyü attı. Sonra devrede şalteri indirdi, öyle diyelim. Maçı da 90-82 kazandık. Bu galibiyetle ligde 6. maçta 5. galibiyetimizi aldık. 3. sıradaki yerimizi koruyoruz. Üstümüzde Tofaş ve Efes var. Onların da yenilgisi yok. Şimdi gelelim istatistiklere. Öncelikle maç istatistiklerinden konuşacağız. Şut yüzdelerine gelirsek Manisa 58'e 29 %50 ile oynamış. Biz 67'de 32 %47.8 ile oynamışız. 3 sayılık yüzdesinde dün kendimize geldik. Yine standart yüzdemizi yakaladık diyebiliriz. 32'de 14 üçlükle %43.8 üçlük yüzdesiyle maçı kazanmadaki en önemli etkenlerden biri bu oldu. Serbest atışlarda dün çok serbest atış kaçırdık. 20'de 12, Reboundlarda etkiliydik yine. 37 rebound biz almışız. 30 rebound Manisa almış. Hücum reboundlarında özellikle çok etkiliydik. 15 hücum reboundu biz almışız. 8 hücum reboundu Manisa almış. Savunma reboundlarında 22-22'lik bir beraberlik var. Asistlerde çok iyiydik dün akşam. 28'e 20'lik bir üstünlüğümüz var. Bloklarda da 2 blok yaptık. Manisa blok yapamadı. Top çalmalarda da gayet güzeldi. 10 top çaldık ve Manisa buna karşılık 5 top çalmayla karşılık verdi. Top kaybında ne yazık ki tek hanelere inemiyoruz bir türlü. 10 top kaybında kaldık ama rakibin 14 yaptığı 14 top kaybı bize yaklaşmalarını engelledi diyebiliriz. Kişisel faullerde de 21-20'lik bir durum söz konusu. Şimdi gelelim oyuncu istatistiklerine. Dün Fenerbahçe'de birçok oyuncu oyuna katkı verdi. Skor olarak olmasa bile oyunun diğer noktalarında çok başarılı oyuncular vardı. Buna direkt ilk başladığımız Devon Hall'dan başlayabiliriz. Devon Hall 7 sayı, 2 rebound ve 8 asist oynadı. Şimdi şöyle, ben dün maçı seyrettim ama Devon Hall'un 8 asisti ne ara yaptığını çok hatırlamıyorum. Yani o kadar normal bir şeymiş gibi yapmaya başladı ki bu çok önemli bir şey. Yani sanırım bu Fenerli Kimse Başa Çıkamaz basketbol podcast'imizde son 3 maçtır ya da 4 maçtır aynı şeyi söylüyorum. Devon Hall gerçekten de kendisi bir numaraya oturdu ve en önemlisi asist, eksik olan asist ihtiyacımızı gideriyor. Yani bir maçta 8 asist yapmış oyuncuyu biz tabii ki sırtımıza tepemize taşırız. O bakımdan Devon Hall'un bu şekilde iyiye gitmesi bizi çok mutlu ediyor, sevindiriyor. Daha da önemlisi endişelerimizi gideriyor. Artık hani bir numarada ne yapacağız diye bir sıkıntımız kalmadı Skylar Mays'le birlikte. Aynı zamanda Zagars faktörünü de göz ardı etmememiz gerekiyor. Gelelim Nigel Hayes-Davis'e. Dün yine 3. çeyrekte durum ben geliyorum dedi ve 15 sayı, 2 rebound, 3 asistle yıldızlaştı. İlk yarı çok fazla süre alamamıştı. O yüzden 15 sayıda kaldı. Şimdi <laughs> Nigel Hayes 15 sayı atınca Allah Allah az atmış diye şaşırıyoruz. Adam seviyeyi öyle bir noktaya taşıdı ki 25'in altına attığı zaman bir sorun var diye sorguluyoruz. Onun sebebini söyleyeyim. İlk yarıda çok süre alamadı. Toplam maçta 20 dakika oynadı. Onu da söyleyeyim. 15 sayı gayet iyi. Ve 3. çeyrekte özellikle maçı koparmada çok büyük etkisi oldu. Mert Emre Ekşioğlu dün bir hayli süre aldı. O da 18 dakika 44 saniye oynamış. Onu da yavaş yavaş kendini geliştirmesine fırsat tanıyacak lig maçlarında Zagars anladığımız kadarıyla. Sayı ve asiste katkı yapmasa bile 2 rebound aldı. Skylar Mays Dün ne kötü ne iyi ortada bir maç çıkardı diyelim. 5 sayı, 3 rebound ve 5 asist. Benim için önemli olanlar asistler, takıma yaptığı katkı bakımından. O yüzden 5 asist bir hayli iyi baktığımız zaman aldığı süre göz önünde bulundurulursa. Hani skor konusunda da ilk iki maçtaki yırtıcı, delici pot altı driplinglerini yapmıyor son 3 maçtır ya da 4 maçtır. Onun sebebini ben bir türlü anlayamadım. Sadece şuta yöneliyor. O ilk iki maçtaki cesaretini tekrar bulursa bence bir yükselişe geçecektir Skyler Mays. Yani çünkü biz onun kumaşını gördük o ilk iki maçta. O yüzden beklentimiz büyük. Her ne kadar kendisi artık çok fazla dribbling yapmasa bile eninde sonunda mecbur kalacak diye düşünüyoruz. Kendisini gösterecek böylelikle. Sertaç Şanlı erken faul problemine girmesi sebebiyle çok uzun süre sahada kalamadı ve 7 sayı 2 reboundla oynadı. Melih Mahmutoğlu dünün etkili isimlerinden biriydi. 26 dakikada 12 sayı, 3 rebound ve bir asistle oynadı. Kritik dönemlerde yine attığı üçlüklerle rakibin bize yaklaşmasını engelledi. Zagars da etkili bir oyun oynadı. 12 sayı ve 4 asist. Bakın 3 tane gardımız bakıyoruz. Devon Holt 8 asist yapmış. Skylar Mays 5 asist yapmış. Zagars 4 asist yapmış. Gayet iyi. Hani guardlarımızdan yana bir sıkıntı yok. Sayılar da hiç fena değil baktığımız zaman. Nikola Melli etkili bir oyun çıkardı dün akşam. 19 dakika sahada kalmasına rağmen 8 sayı ve 8 rebound oynadı ama daha da önemlisi çok hırçın, istekli, yani sanki genç bir pivot gibi oynadı. O bakımdan da maçı kazanmamızdaki önemli etkenlerden biriydi. Metecan Birsen kendisine verilen süreyi her zaman iyi değerlendiriyor. Bu maçta onlardan biriydi. 9 sayı, 5 rebound, bir asistle oynadı. Eski günlerine geri dönüş sinyalleri veriyor bu sene. Umarım böyle devam eder. Kendini geliştirerek bize daha çok katkı vereceğinden eminim. Marko Guduric diğer aslında guardları sayarken Guduric'i de artık bir numarada deniyor Saras. Baktığımız zaman 5 sayı, 3 rebound, 5 asist. Guduric de yine 5 asist yapmış. Hani 4 tane oyuncudan 5 ve üstü asist aldık. Pardon, Zagars 4 asist yapmış ama diğerleri 5-5-8 hiç fena değil gerçekten de. Umarım bu Euroleague'e de sirayet eder. Bu sayede çok farklı yerlere getirebilirler bu dörtlü takımı. Ve gelelim çeyreklik kahramanımız Boban Marjanovic'e sadece 9,5 dakika oynayarak 10 sayı, 4 rebound, bir asistle oynadı. Onun dışında tabi blok da var. Onu da unutmayalım. Dönen topları tamamlaması var sayılar içinde. O da önemliydi. Zıplamadan yaptığı smaç bana kahkaha attırdı. Çok keyifli onu sahada görmek. Gerçekten de çok istekli. Onu gördükçe daha çok seviniyoruz. Şimdi gelelim rakibin istatistiklerine.
Manisa'da istatistik tablosunu zaten dolduracak esasen bir toplamda da 3 oyuncu vardı. Öncelikle Hugo Besson 12 sayı, 6 rebound, 4 asistle oynadı. Maçın tamamını oynadı zaten. 36, 39 dakika 32 saniye oynamış. Yani bu oyuncu hani belli izleyince bir şey var. Ne derler? Bir cevher var içinde ama çok fazla kendini göstermeye çalışıyor. Şimdi Manisa haklı da, şimdi Manisa'dan Euroleague'e gidiyor oyuncular genellikle. O yüzden büyük maçlarda, televizyonun verdiği maçlarda kendilerini göstermek için ellerinden geleni yapıyorlar ama dün hani 12 sayı attı ama biraz daha verimli bir oyuna 4 asiste 10 asist yapıp da çok belki takımına maç kazandırabilirdi. Biraz bencil oynadı, onu söyleyebilirim. Ama bu diğer maçlarda ben takip edeceğim bu oyuncuyu. Ben bundan bir şeyler çıkacak yani. Bu oyuncu boş değil, onu fark ettim. Gelelim maçın kahramanına. Şimdi ben uzun zamandır Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde böyle bir oyuncu, böyle bir performans görmedim. 36 dakikada 35 sayı, 10 rebound, bir asist. Martinas Echodas. Yani bu adam çok farklı bir şey. Sanırım <laughs> 2-3 maç böyle giderse aynı şey, diğer giden guard gibi Euroleague'e kapağı atacak gibi gözüküyor. Diğer yabancısı Chiozza da 17 sayı, 2 rebound, 5 asist oynadı. Bu da NBA'den gelen point guard. Bu da çok etkiliydi. Ama bu NBA'den geldiği için hani şaşırtmadı da beni. Hugo Besson bir şeyler yapacak yani, o biraz eminim ama Echodas yani bu takımla fazla kalmaz. Büyük bir ihtimalle 4-5 maça yine Avrupa'yı bir yerlere kapağı atar gibi gözüküyor. Çok üst derece oyuncular bulmuşlar. Manisa bunu çok iyi yapıyor. Scoutları kim gerçekten de merak ediyorum. Şu 3 yabancı, saydığım 3 yabancı da çok iyi yabancılar. Tabii ligde tutmaya yeter mi? Ya da bu oyuncuları tutabilir mi Manisa? Onları bilemiyorum. Yunus Emre son sırrımı, o da yerli oyunculardan etkili oynayanlardan biriydi. 6 sayı, 3 rebound, 5 asistle oynadı. Diğer yabancısı Jamarco Pickett 19 sayı oynamış ama 3 asist ve 2 reboundla katkı verdi. Hiç skora katkı yapamadı. Cengiz Han İvedi yine etkili yerli oyunculardan biriydi. 8 sayı 3 reboundla oynadı. Savunması da gayet iyiydi. Tebrik ediyoruz. Fabian White Jr. o da etkisiz yabancılardan biriydi. Sadece 2 sayıyla katkı verebildi 13 dakikada.
Buğra Çal da çok uzun oynamasa bile 2 sayı ve bir asistle katkı verdi. Onun da gelecekte başarılı olacak genç oyunculardan biri. Ona da şimdiden başarılar diliyoruz. En sonunda Leon Harun Apaydın. O da çok kısa bir süre oynayıp 2 rebound besli oynadı. Manisa Spor'un genç oyuncuları umarım en kısa sürede kendilerini daha çok süre bularak geliştirir ve milli takımımıza katkı verirler. Güzel bir maç seyrettik dün akşam. Manisa'ya da seyircilerine de özellikle tebrik edelim. Salon doluydu. Çok güzel desteklediler. Gayet güzel bir maçtı. Keyifli bir maçtı. Çok baştan kopmadığı için etkili oldu diyebiliriz. Saras'ın açıklamalarına gelecek olursak yine kısa bir açıklama yaptı Saras. Ne demiş bir bakalım. Savunma açısından en iyi halimizde değildik. Manisa bu durumu çok iyi kullandı. Süreyi paylaştı oyuncular. Herkes oynayabildi ve bu şekilde kazandık. Önümüzdeki hafta çok zor olacak. Euroleague'de ilk 4'te, Türkiye Ligi'nde ise lider olan takıma karşı oynayacağız. Eve gidip dinlenip bu maçlara hazırlanacağız dedi. Haklı adam. Yani <laughs> basın açıklamasını bile uzun tutmaya vakti yok. Çünkü 2 günde bir maç oynuyorlar ve oynadıkları maçlarda hepsi çok üst düzey maçlar. O bakımdan da tekrar tebrik ediyoruz koçumuz Saras'ı. Bize sürekli ileriye doğru götürüyor. Galibiyet serilerimize devam ediyoruz. Şimdi bu 10 günde 5 maçlık NBA fikstürü gibi olan takvimimizde ikinci maçı kayıpsız kapattık. 5'te 2 şu anda. Önümüzde 3 tane daha kazanacağımız maç var umarım. Euroleague'de Salı ve Cuma günü bizimle aynı puana sahip iki takımla önce Salı gecesi kendi sahamızda Bayern'le, ardından Cuma gecesi deplasmanda Zalgiris'le oynayacağız. O bittikten sonra da Pazar günü kendi Türkiye Basketbol Süper Ligi'nin lideri Efes Pilsen'i Anadolu Efes'i kendi evimizde, kendi seyircimiz önünde ağırlayacağız. Bu üç maç çok önemli. Bu üç maçın üçünü kazanırsak inanılmaz bir moral ivmesi kazanırız ve ellerini avuşturarak bekleyen akbabalar yine elleri boş dönerler. O bakımdan ben takımımıza, oyuncularımıza, koçumuza güveniyorum. Ellerinden geleni yapacaklardır. Yayınlarımızı beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Bu karşılaşmaların hepsinden sonra Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast ile yine yanınızda olacağız. O zamana kadar görüşmek üzere. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.